Sana sığınarak sana arz etmek istiyorum. Ben o çetkenli yiğidimin Murat Hudavendi gibi gidip de bir yerde bağrından yediği hançerle oraya gömülüp geriye dönmemesinin ızdırabını doğduğumdan bu yana yaşıyorum ve duyuyorum desem mübala etmiş olmam. Bir yiğit vardı gömdüler şu karşı bayrağı bir yiğit vardı. Gömdüler şu karşı bayrağı. Arkadan da kefenini, gömleğini soydular. Petrolündür, cevherindir deyip soydular. Aman kalkar deyip üzerine gözcüler koydular. Bir yiğit vardı. Gömdüler şu karşı bayrağı. Osmanlı ellerinin tatlı yamaçlarda gömdüler karşı bayrağı. Yiğidim, hele anlatıver olup biteni. Yiğidim, hele anlatıver olup biteni. Sen mahzun, istersen müsaade eder misiniz? Ben mahzun diyeceğim. Ben mahzun, vatan mahzun. Oturup beraber ağlayalım bir koca İslam dünyasının derdi için ağlayıp sinelerimizi dağlayalım. Yiğitim anlatı ver olup biteni. Ses ver yiğitim. Ses ver yoksa beni duymuyor musun? Yıllar var ki hayalinle oynaşıyorum. Ses ver yiğitim. Ses ver. Yoksa beni duymuyor musun? Yıllar var ki hayalimle oynaşıyorum. Bir gün geleceğim midini taşıyorum. Ses veriydim. Yoksa beni duymuyor musun? Her tarafta harabeler, Baykuşlara bayram. Köprüler yıkılmış. Yollar yolcusuz. Gidip geleni kalmamış çeşmeler susun. Her tarafta harabeler. insana değil, sana değil, bana değil, baykuşlara bayram. İradelerde çatırdı, ruhlarda kanlı şok. Tarihi yağmaladı, bir düzine talihsiz. Değerler altüst oldu. Mukaddesler sahipsiz. Vicdanlar direksiz. Ruhlar da kanlı çok. Rüyalarda olduğu gibi diril gel. Yiğitim, rüyalarda olduğu gibi diril Oturmuş, gözlerimi kapamış hayalini süzerken beyaz atının üzerinde bir sabah erken tıpkı rüyalarda olduğu gibi diril gel. Ne olur diril gel? Allah aşkına diril gel. Kerbela şehitler aşkına diril gel. İtfaiyeci gibi diril gel. Kuda ve zigar aşkına diril gel. Hamza aşkına diril gel. Tıpkı Gittiği gibi çepkenin kolunda, pistonun belinde, tıpkı rüyalarda olduğu gibi dirildi.